Merhaba Can Medya TV'nin değerli takipçileri. Bu haftada ulusal ve yerel gündemden dikkat çeken haber başlıklarını sizler için derledik. Efendim, güzel ülkemden ve güzel Aksaray'dan hep güzel haberler vermek istiyoruz. Fakat elimizde ne varsa ne yazık ki onlarla idare etmek zorundayız. Efendim, Aksaray gündemine geçmeden önce hemen hızlıca bir Türkiye gündemine değinelim istedim. Evet efendim, bu hafta en çok dikkat çeken haber başlığı tüm Türkiye'nin tüylerini diken diken eden bir olaydı. 6 yaşında bir kız çocuğunun babası tarafından 29 yaşındaki öğrencisiyle evlendirilmesinin haberiydi. Kız çocuğu belli bir yaştan sonra artık yapılanlara dayanamayıp şikayette bulunmuştu ve şikayette bulunması üzerine olay da Türkiye gündemine düşmüştü. Hepimizin tüyleri diken diken oldu. Evet, hepimizin aklı almadı. 6 yaşında bir çocuğu bir baba kendi elleriyle nasıl bir başka erkeğin odasına gönderir, nasıl kızının tacize, tecavüze uğramasına müsaade eder diye hepimiz gerçekten de aklımızı kaçırma noktasına geldik. Efendim, bu tip olayları bir daha duymak, görmek ve yaşamak istemiyoruz. Lakin şunu da belirtmeden geçmek istemiyoruz. Bu olay bir şikayetle gün yüzüne çıkan, dünyada ve Türkiye'de aslında kapalı kapılar arkasında yaşanan binlerce iğrenç olaydan sadece bir tanesi. Evet efendim, ülke gündemini çokça meşgul eden olaylardan, haberlerden bir tanesi de EYT mağdurlarının umutla beklediği emeklilik haberiydi. Bir hafta boyunca EYT mağdurları televizyonlara, haberlere kilitlendiler ve Bakan Bilgin'den gelecek bir açıklama beklediler. Bakan Bilgin açıklama için kameralar karşısına geçti, lakin EYT mevzusu ne yazık ki uzatmalara kaldı.
Sayın Bakan, 3 dakika ilave ediyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım.
3 dakikalık uzatmada EYT mevzuna değinen Bakan Bilgin, ne yazık ki geçmişe dönük evraklara ulaşmaya çalıştıklarını söyledi.
Çalışmanın teknik yönüyle ilgili problemler var. Biliyorsunuz bu 99 8 Eylül öncesi çalışanlar, işe girenleri, onları kapsıyor. Fakat o zaman henüz bizde dijital ortamda bu kayıt sistemleri yok. Bunların büyük bir çoğunluğu iş değiştirmiş, evrakları kaybolmuş veya evrakları bulunamıyor.
Geçmişte bilgisayarla kayıt altına alınma imkanı olmadığı için şu anda EYT'lilerin evraklarına ulaşmaya çalışıyoruz dedi. Tabii ki bu söylem EYT mağdurlarının evraklarımız, giriş tarihlerimiz kayıp mı korkusu yaşamasına sebep oldu. Bakan Bilgin konuşmasının sonunda EYT mağdurlarına Ocak ayını beklemelerini söyledi.
Kapsamını tam anlamıyla ulaştığımız zaman ki ben bu ayın sonuna kadar meclise getireceğimi söylemiştim.
Evet efendim, ülke gündeminden birkaç başlık daha verelim ayrıntılara girmeden. Bu haftanın en çok konuşulanları EYT'nin haricinde asgari ücrete gelecek zam. Herkes haberlerde asgari ücrete gelecek zamın ne kadar olup olmayacağının söylentilerinin yer aldığı kulis bilgilerini takip etti. Bir başka haber başlığı ise Yunanistan-Türkiye kriziydi. Ezeli bir kriz aslında bu ama birazcık daha sertleşmeye başladı son günlerde. Efendim bir başka haber başlığı Rize'de üzerine kale direği düşerek yaşamını yitiren 8 yaşındaki futbolcu Yiğit'ti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yerli ve milli otomobilimiz TOGG'la gelen Bakan Varank ve CHP'li Özgür Özel'in onu meclise bağışla söylemi de yine en çok okunan, en çok izlenen haberler arasında yer aldı. Bu haftada kadın cinayetleri ne yazık ki 3. sayfa haberleri arasında yerini aldı. Evet efendim, ulusal gündemden dikkat çeken haber başlıkları bunlardı. Gelelim Aksaray gündemine. Aksaray geçtiğimiz hafta sevilen dizi Yargı'nın oyuncularının Aksaray'da olduğu haberiyle ufak çaplı bir heyecan yaşadı. Ama ne yazık ki yarım günlük bir çekim için Aksaray'a gelen yargı oyuncuları yarım günün ardından Aksaray'dan ayrıldılar. Vatandaşlara yakalanmadan ayrıldı yargı oyuncuları ilimizden. Lakin çok değerli Kültür Müdürümüz Mustafa Doğan yargı oyuncularına elinden incelek tatlısı yedirmeden bırakmadı efendim. Kendisini tebrik ediyoruz. Her bulduğu fırsatta Aksaray'ın başka illerde ve ulusal basında tanıtımı için elinden gelen her şeyi yapıyor sevgili Kültür Müdürümüz Mustafa Doğan. Evet, yine Aksaray'dan sevindirici bir haber daha vardı. Hep kötü şeyler olmuyor, güzel şeyler de oluyor. Bu kez bir iş insanının bağışı gündemdeydi. Aynı zamanda İl Genel Meclis üyesi olan Abdi Okur hem Güzel Sanatlar Lisesi için 8 derslikli bir bina yaptırmayı taahhüt etti. Hem de 6 doktorun görev yapacağı aile hekimliği ve 112 acil hizmetleri istasyonu yaptırmayı taahhüt etti. Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu ise değerli iş insanı Abdi Okur'un Aksaray için yatırımlarının süreceğinin müjdesini verdi. Kaza haberleri vermeyi sevmiyoruz ama bu haftada ne yazık ki bültenimizde bir kaza haberi var. Aksaray'da direksiyon hakimiyetini kaybeden 22 yaşındaki sürücü sulama kanalına uçtu. Kazada otomobilin sürücüsü Muteber Nur Karsandı yaralanırken yanında bulunan arkadaşı Ülger Yıldız ise yaşamını yitirdi. İlk evim, ilk iş yerim. Evet, 81 ilde 250 bin sosyal konut projesi kapsamında Aksaray'da da yapılacak olan 1352 konutun 5 farklı kategoride kura çekimi gerçekleştirildi.
Efendim 2000 istihdam, 50 bin ton üretim.
Aksaray için önemli bir gün. 6 ay gibi kısa bir süre içerisinde Aksaray tarıma dayalı OSB kurmuştur bugün. Resmi olarak bugün kuruldu arkadaşlar. Tarıma dayalı OSB jeotermal olacak. 1445 dekar alanda kurulacak. Avrupa'nın ve Türkiye'nin ikinci jeotermale dayalı organize sanayisi olacak. Proje bütçesi 1 milyar TL olacak. Burada 35 adet sera parseli, 15 adet de sanayi parseli olacak. Sera parselleri en az 25 dekar büyüklüğünde ve modern ve topraksız olacak. 15 sanayi tesis kurutma, paketleme ve depolama özelliğinde olacak. Bu bölgede seralar içinde çalışacak personelin, bunun altını çizerek söylüyorum, %80'i kadınlardan seçilecek ve yaklaşık 2000 kişi istihdam edilecek. Aynı zamanda şöyle bir şey de düşünüyoruz. Biz suyu organize sanayiye getirdikten sonra bu suyla enerji de üreteceğiz. Gerçekten bu 6 ay gibi kısa bir sürede bize destek veren, önümüzü açan değerli milletvekillerimize, belediye başkanımıza, buradaki ticaret borsası, odası, ziraat odası başkanlarımıza ve dernek başkanımıza, şu anda müteşebbis heyetimize ve yönetim kurulu üyelerine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Türkiye ve Aksaray'dan dikkat çeken haber başlıklarıyla sizlerle birlikte olduk. Siz de bizlere destek olmak istiyorsanız eğer Can Medya TV YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bir başka Ne Haber'de görüşmek dileğiyle.